İlk videomuzda o tanıdık ben dediğimiz şeyin, yani geçmiş deneyimlerimizin yarattığı otomatik bir program olduğunu öğrendik. Ve o programı fark ettiğimiz an artık o program olmadığımızı, programı gözlemleyen bilinç olduğumuzu keşfettik. Peki mantıklı bir soru. Eğer ben bu beden, bu kimlik, bu geçmiş değilsem, o zaman ben kimim? Ve o programı durdurduğunuz o boşluk anında tam olarak nereye gidersiniz? Dr. Joe Dispenza'ya göre cevap tüm yaratımın başladığı yerdir. Kuantum alanı. Hayatımızın büyük bölümünü Newtoncu bir dünyada yaşarız. Nedir bu madde dünyası? Bu dünyada her şey tahmin edilebilirdir. Bu moddayken sadece gördüğümüze inanırız. Hayatımızın dışımızdaki koşulların bir sonucu olduğunu düşünürüz. Ama Doktor Dispenza'nın sorduğu soru şu: Ya tam tersi ise? Ya dış dünyayı etkileyen bizsek? İşte burada kuantum modeline geçiş yaparız. Kuantum fiziği bize en temel seviyede madde olmadığımızı söyler. Biz enerjiyiz. Tüm bu katı görünen evren aslında %99 oranında boşluktur. Ama bu boşluk boş değildir. Burası kuantum alanıdır. Burası görünmez bir enerji ve bilgi ağıdır. Sadece bir potansiyel denizidir. Şöyle düşünün. Bu alanda madde olarak henüz deneyimlemediğiniz her şeyin enerjetik frekansı zaten mevcuttur. Sizin sağlıklı versiyonunuz, o potansiyel orada. Sizin bolluk içindeki versiyonunuz, o potansiyel de orada. Burası bilincinizin, yani sizin yaratım yaptığınız atölyedir. Peki bu alandaki sonsuz olasılıklardan birini nasıl maddeye, yani fiziksel gerçekliğe dönüştürürüz? Gözlemci etkisiyle. Kuantum fiziğinde kanıtlanmış bir prensiptir. Enerji, onu gözlemleyen bir bilinç olduğunda maddeye dönüşür. Yani enerjinin maddeye dönüşmesi için sizin dikkatiniz gerekir. Sorun şu ki eğer tüm dikkatiniz, tüm enerjiniz geçmişinizdeyse kuantum alanına neyi gözlemlediğinizi söylüyorsunuz? Bana daha fazla endişe, daha fazla korku ver. İşte bu yüzden meditasyon Dr. Dispenza'nın öğretisinde merkezi bir yer tutar. Meditasyon, analitik zihninizi susturma pratiğidir. Meditasyon, dikkatinizi dış dünyadan, bedeninizden ve zaman algısından çekip iç dünyaya, o saf bilince, o hiç kimse, hiçbir yerde, hiçbir zamanda olma haline getirme sanatıdır. Bunu başardığınızda, yani bedeninizin ve geçmişinizin ötesine geçtiğinizde, işte o an bir potansiyel olarak kuantum alanına girersiniz. Artık siz geçmişi tekrar eden bir program değil, geleceği seçmeye hazır saf bir bilinçsiniz. Artık yaratım yapacağımız yeri, yani kuantum alanını ve oraya nasıl gireceğimizi biliyoruz. Peki o alana girdikten sonra hangi potansiyeli seçeceğimizi evrene nasıl bildireceğiz? Cevap sadece düşüncelerinizde değil, kalbinizde gizli.
Bir sonraki başlangıç rehberi videomuzda kuantum alanına nasıl emir vereceğimizi konuşacağız. Yükselmiş duygular ve kalp koheransı. Bu bilinçli dönüşüm yolculuğunu kaçırmamak için abone olun ve bildirim zilini açın. Yorumlarda paylaşın. Kuantum alanından hangi potansiyeli seçmek isterdiniz?